Adem Güneş, Çocuk Terbiyesinde Doğru Bilinen Yanlışlar. Kitaptan Alıntılar. Çocuk tanınmadan çocuk terbiyesi olmaz. Hiçbir çocuk bir diğeriyle aynı değildir. Nasıl ki gökyüzünden dökülen milyarlarca kar tanesi birbirine benzediği halde hiçbirinin aynı değilse her bir çocuk da bir diğerinden farklıdır. Hepsi ayrı karaktere sahiptir. Bu kardeş bile olsa. Eğer çocukların bu farklılıkları göz önüne alınmadan, karakterleri tanınmadan çocuk terbiyesine soyunulur ise şahin karakterli bir çocuk bir süre sonra korkak bir kargaya dönüşme riski taşır. Nasıl mı? Şahin'in korkak bir kargaya dönüşme hikayesi. Yaralı şahin kuşu bir yaşlı kadının bahçesine kondu. Yaşlı kadın perişan görünümlü şahine acıdı, merhamet etti ve yanına aldı. Aç şahinin önüne çocukları için hazırladığı hamur bulamacını koydu. Şahin birden önüne konan tasa gagasını daldırmasıyla başını sallayarak geri çekmesi bir oldu. Çünkü şahin et yerdi. Bu yüzden de hamur bulamacını yemedi. Yaşlı kadın şahinin bu halini görünce üzüldü. "Vah!" dedi. "Gagan uzamış, kıvrım kıvrım olmuş. Yumuşacık bir hamur bulamacını bile yiyemez olmuşsun. Senin öncelik, önceki sahibin hiç mi Allah'tan korkmazdı ki şu gaganı düzeltmemiş" dedi ve eline aldığı kör bir makas ile şahinin gagasını kesmeye çalıştı. Şahin yaşlı kadının elinden kurtulmak için çırpınsa da nafile, kaçamadı. Sonunda yaşlı kadın şahinin gagasını kesti. Şahin çırpınırken yaşlı kadın şahinin kanatlarını gördü. "Vah!" dedi. "Senin eski sahibin sana hiç mi bakmamış? Şu kanatların ne hale gelmiş? Kimi uzun, kimi kısa kalmış." Bu düşünceyle eline makası alarak şahinin güzelim kanatlarını düzeltmeye başladı. Şahin acı ile kıvrandı, çırpındı. Çaresizce pençelerini kadının koluna attı ve tırnaklarını kadının koluna geçirdi. Yaşlı kadın şahinin kanatlarını güya düzeltirken koluna batan tırnaklarını gördü.
"Vah vah, önceki sahibin ne kadar merhametsizmiş. Bir kere bile tırnaklarını kesmemiş. Tırnakların ne de çirkin olmuş" dedi ve elindeki makas ile şahinin avlanırken kullandığı pençelerini söktü, söktü attı. Cahil yaşlı kadının elinde rezil olan şahinin gözleri doldu. Yaşlı kadın şahinin bu halini görünce hiddetlendi. "Kimseye iyilik yaramıyor ki. Ben iyilik yapıyorum, kuş ağlıyor" dedi ve elindeki kuşu "Git hadi bildiğin yere" diyerek kaldırdı, havaya attı. Şahin çırpındı uçmak için ama kanatları kesilmişti bir kere, uçamadı. Acı ile yere inmek istedi, tırnakları sökülmüştü, yere de konamadı. Kendini yan üzeri bir kulübeciğin arkasına attı. Koca koca avları gökyüzünde süzüle süzüle avlayan cesur şahin kuşu, cahil kadının elinde korkak bir kavgaya, kargaya dönüşmüştü. İşte birçok anne baba da bu bilgisiz kadın gibi çocuklarını yeterince tanıyamadıkları için ellerindeki şahin bakışlı çocukları kargaya çeviriyorlar ve bunu fark etmiyorlar. Halbuki çocuk terbiyesinin birinci ve en önemli maddesi çocuğu tanımaktır. Çocuğunuzu yeniden keşfedin. Albert Einstein'ı bilirsiniz. Hani dünyanın en zeki adamı olarak kabul edilen ünlü Alman fizikçi. Albert Einstein çocukluk yıllarında ne öğretmenleri ne de ailesi tarafından yeterince keşfedilmemişti. Öğretmeni Einstein'ı her defasında babasına şikayet ediyor, "Çocuğunuz öğrenim zorluğu çekiyor. Bu da bir diğer çocukların öğreteceğim konuların hızını kesiyor" diyordu. Einstein'ın babası artık okulun bu baskılarından, baskılarından bunaldığı için oğlunu okuldan aldı ve hiç olmazsa bir mesleği olsun diyerek meslek okuluna kayıt ettirdi. on iki yaşına kadar oğlunun eğitim problemleriyle boğuşan baba, çocuğunu dünyanın en zeki insanı olduğunu fark edemedi. Anlasaydı şayet, her sinirlendiğinde "Senin kadar aptal bir çocuk daha dünyaya gelmemiştir" diye bağırıp çağırmazdı herhalde.
Einstein'ın okulda baş, Einstein okulda başarısızdı. Çünkü öğretmeninin öğretmeye çalıştığı konular onun ilgisini çekmiyordu. O dönemde tarım toplumu olan Almanya'da inek nasıl sağılır, toprak nasıl gübrelenir, ağaç nasıl budanır konuları çocuklara öğretiliyordu. Einstein için bunlar anlamsız şeylerdi. O yüzden dikkatini veremiyordu bir türlü anlatılan derslere. O kainattaki ince dengenin nasıl kurulduğunu, maddenin ötesindeki mananın nasıl şekillendiğini merak ediyordu. Yıllar sonra Einstein'ın fark, farklılığı anlaşılınca bilim dünyası onun her konuşmasını nefesini kesip dinlemeye başladı. Ne yazık ki her çocuk Einstein kadar şanslı değil. Dersinde başarısız olan binlerce çocuğun bir ömür boyu karga muamelesi yapılarak tırnakları, gagası, kanatları yolunarak şahini şahin yapan tüm özelliklerini kopartıyorlar da kimsecikler, kimsecikler çok defa fark etmiyor bile. Sadece Einstein değildir aynı kaderi yaşayan. Daha kimler var? Mesela Van Gogh, dünyaca ünlü ressam Van Gogh'un tabloları bugün paha biçilemeyecek kadar değerli olduğu halde yaşadığı dönemde kimsecikler dönüp onun yaptığı resimlere bakmıyordu bile. Hatta eşi onu bir gün "Bırak şu gereksiz işleri de git adam gibi bir işte çalış, evinin ihtiyacını karşıla, evde yemek yapacak bir şeyimiz kalmadı" dediğinde öyle sinirlenmişti ki atölyesinde bulunan onlarca tabloyu o gün sokak ortasında bir parça ekmek karşılığında satmıştı. Dün bir ekmek karşılığında satılan o tablolar bugün kimin elindeyse o kişi dev bir hazinenin sahibi durumunda. Çocuğu tanımada çocuğu tanımada başarı mı, başarısızlık mı ölçü olmalı? Çocuğunun eğitimi konusunda tavsiyeler isteyen bir anne, "Kızım tarih ve İngilizce'de çok zayıf. İstemeye istemeye özel derse gönderiyorum. Bu da onu çok yoruyor. Onu motive edebilmem için ne tavsiyelerde bulunursunuz?" diye sormuştu. Ben bu kez çocuğun hangi derslerde iyi olduğunu merak etmiş ve sormuştum. Anne, "Matematikte çok başarılıdır kızım" demişti. "Peki neden kızınızı matematikte matematikte özel ders yazdırmıyorsunuz?" diye sorduğumda ise anne omuz silkerek Gerek görmüyoruz çünkü kızım çocukluğundan beri matematik dersinde hep on üzerinden on alır demişti. Şaşırmıştım annenin gerek görmüyoruz deyişine. Çünkü bu anne kızının başarısız olduğu derslere verdiği önemi başarılı olduğu derslere göstermiyordu. Halbuki bu çocuğun kabiliyeti matematik sahasında ayan beyan ortaya çıkmıştı. Anne kızının bu başarısını gerek yok diyerek geçiştiriyordu. Hemen kendinize hem de etrafınızdaki ebeveynlere bakın. Aynı örnekteki bu anne gibi davrandığımızı fark edersiniz. Genelde çocukların başarısız oldukları alanlarda daha fazla yardım, yardıma ihtiyaç duydukları düşünülür ve bu sahalar takviye edilir. Oysa asıl önemli olan çocuğun başarılı olduğu alanlarda destek görmesidir. Ne yazık ki günümüz eğitim sistemi her şeyden bir şey öğretmeye yönelik olduğu için bir şeyden her şeyi bilmeye yönelik kabiliyeti, kabiliyet taşıyan çocuklar arada kaybolup gitmekteler. Halbuki anne babalar çocuklarının başarı, başarısızlığına dikkat çektiği ve özen gösterdiği kadar ve hatta daha fazla çocuklarının başarılı oldukları sahalara da eğilmeli, onların meyillerini takip etmeli, o konularda yollarını açmalı, destek vermeliler. Çocuğun çocuğu en iyi tanıyan annedir. Hiçbir kişi bir çocuğun kabiliyetini keşfetme konusunda anne baba kadar bilgiye sahip olmaz. Özellikle anneler çocukların doğduğu ilk günden son güne kadar hangi kabiliyetlerin olduğunu anlayabilecek özel donanıma sahiptirler. Yeter ki bu donanımı empati kanallarını tıkamadan kullanabilsinler. Tabii ki her anne baba iyi niyetlidir ve çocuklarının geleceğini en iyi biçimde şekillenmesini ister. Ancak iyi niyet her zaman iyi netice vermez. Yaşlı kadın da iyi niyetiyle bahçesine konan şahinin kanatlarını, pençesini iyi niyetle kesmişti. Lakin o güzelim şahin iyi niyetli fakat bilgisiz yaşlı kadının elinde rezil olmaktan kendini kurtaramadı. O halde bir ebeveyn olarak yapılacak ilk şey daha anne karnındayken çocuğun psikolojisini yakından takip etmek ve doğduğu andan itibaren onu tanımaya gayret sarf etmektir. Sayfa elli dokuz altmış dört.